Canlılarda bulunan, canlılar tarafından sentezlenen karbon atomu içeren bileşiklerdir. Organik bileşiklerin iskeletini oluşturan karbon atomu ile birlikte genellikle bileşiğin yapısında hidrojen ve oksijen atomu da bulunur. Organik bileşiklerin birçoğu monomer yapılarının kovalent olarak kovalent bağlar ile birleşmesiyle büyük moleküllerin oluşması gerçekleşir. Monomer kelimesinin burada anlamı monomer eşittir yapı taşı demektir. Demek ki küçük yapı taşları bir araya gelip birleştiği zaman çok sayıda monomer bir araya gelir, birleşirse en sayıda polimer oluşur. Polimerler oluşurken oluşan kimyasal bağlardan su açığa çıkar. Su açığa çıkan bu tepkimelere de ne deriz o zaman? Dehidrasyon tepkimeleri adını veririz. Tersi olursa su kullanılır. Buna da hidroliz tepkimesi denir. Evet, büyük moleküllerin monomerlerine ayrılması hidroliz ise az önce anlattığımız gibi su kullanılarak yapılır. Hidroliz ve dehidrasyon tepkimelerinde enzimler mutlaka görev yaparlar. Temel organik bileşiklerin en başında karbonhidratlar gelir. Karbonhidratların yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunur. Canlılar genellikle enerji ihtiyacını karbonhidratlardan karşılar ama belirli oranda karbonhidratlar vücudun yapısına da katılır. Yeri geldikçe bunlardan bahsederiz. Karbonhidratlar yapı biriminin sayısına göre genel olarak üçe ayrılır. Monosakkaritler tek parçadan bir yapı taşından oluşuyorsa, iki yapı taşından oluşuyorsa disakkaritler, çok sayıda yapı taşı bir araya gelerek oluşturuyorsa buna da polisakkaritler denir. Monosakkaritler, mono bir demek, sakkarit şeker, basit şeker anlamına gelir. Karbonhidratların en küçüğüdür. Şekerler genellikle isimlerinin sonuna oz eki alırlar ve monosakkaritlerin formülü bu şekildedir. Yani CH2ON. Burada N nedir? Karbon atomu sayısıdır N. Canlılarda en çok 3, 5, 6 karbon gibi monosakkaritlerin yapısında karbon bulunur. Monosakkaritler küçük moleküller olduğu için hücre zarından geçebilirler.
Evet. 3 karbonlu monosakkaritler, gliseraldehit örnek verilebilir. 3 karbonlu olabilir. 5 karbonlara örnek riboz ve deoksiribozdur. Riboz RNA ve ATP'nin, deoksiriboz ise DNA'nın yapısına katılan önemli bir 5 karbonlu şeker çeşididir. İkisi arasındaki fark unutmayalım, şu ikisi arasında. Ribozda C5, H10, O5 oksijen 5 tane bulunurken deoksiriboz şekerinde karbon 5, H10, oksijen 4 tanedir. Yani bir oksijen atomu eksiktir. Bundan dolayı deoksi ifadesi kullanılmış. Bir oksijeni çıkarılmış anlamına gelmektedir. 6 karbonlu şekerlerin en önemlileri glikoz, fruktoz ve galaktozdur. Galaktoz bitkilerde üretilmez, hayvan hücrelerinde üretilir ve sütün yapısına katılır. Her üç şeker çeşidinin de kapalı formülü aynı olup C6H12 O6 şeklindedir. Ancak bunların açık formülleri farklıdır birbirine. Disakkaritler iki monosakkaritin kovalent bağlarla glikozit bir çeşit glikozit bağıyla birleşmesi sonucu meydana gelir. Bunu şöyle anlatmaya çalışalım. Mesela kare glikoz olsun. İki glikoz birleşirse bir maltoz oluşur. Yani şöyle düşünün. Kare ve bir kare daha, arada bir bağ oluştu. Bu bağın ismi glikozit bağı. Evet, bu bağ oluşurken de bir molekül su açığa çıktı. Bu yapıya genel olarak ne diyormuşuz? Maltoz. Glikozun yapısına galaktoz katılırsa o zaman oluşan şekere biz laktoz adını veriyoruz. Glikozla birlikte yapıya fruktoz katılırsa oluşan disakkarite ise sükroz diyoruz. Bu disakkaritlerden maltoz ve sükroz bitkisel kökenli, laktoz ise hayvansal kökenli, yani sütün yapısında bulunan şeker çeşidi. Aşağıdakilerin hangisi monosakkarit değildir? Gliseraldehit 3 karbonlu monosakkaritlerden, fruktoz 6 karbonlu, galaktoz 6 karbonlu monosakkaritlerden, deoksiriboz ise 5 karbonlu monosakkaritlerdendir. Laktoz ise disakkarittir. Bir glikoz artı bir galaktoz bir araya geldiği zaman laktoz oluşur. Dolayısıyla bakın 6 karbon burada var. 6 karbon burada. Laktoz 12 karbon taşıyan bir disakkarit diyebiliriz. Cevabımız burada B şıkkı olmalıdır. Karbonhidratlar için yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur?
Evet. Değerlendirelim. Organik bileşiktir. Doğru. En küçük birimlerine amino asit denir. Doğru mudur? Yanlış tabii ki. En küçük birimlerine amino asit denmez. Monosakkarit denir. Değil mi? Şekerlerin yapı birimi monosakkaritlerdir. Bu hatalıdır. Canlılar enerji ihtiyaçlarını karşılamada öncelikli olarak karbonhidratları elbette tercih eder. Çünkü karbonhidratların enerjiye dönüştürülmesi diğer organik bileşiklerin enerjiye dönüştürülmesinden çok daha kolaydır. Bütün monosakkaritler eşit sayıda karbon atomuna sahiptir. Hatalı değil mi? 3 karbonlu olan var, 5 karbonlu olanlar var, 6 karbonlu olanlar var. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Burada doğru olan bilgiler 1 ve 3 olup cevabımız C'dir. Organik bileşikler şeklindeki bilgilerden hangileri doğrudur? Canlılar tarafından sentezlenirler. Doğru. Yapılarında karbon atomu bulunur. Evet. Bütün organik bileşiklerde karbon atomu bulunmaktadır. Hepsi monomerlerin birleşmesi sonucu oluşur. Yanlış. Bazıları küçüktür. Monomer yapı taş demek. Mesela amino asit proteinlerin yapı taşıdır. Glikoz nişastanın yapı taşıdır. Dolayısıyla böyle bir durum olmaz. Cevabımız burada doğrular sorulduğuna göre 1 ve 2 doğrudur. Bu cevabımız Bursa olmalıdır. Karbonhidratlar için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Canlılar enerji ihtiyaçlarını sadece karbonhidratlardan karşılar. Bu hatalıdır. Cevabımız bu olmalı. Yağlardan da karşılayabilir canlılar. Proteinlerden de karşılayabilir. Peki diğer şıklara da bakalım. En küçük birimleri karbonhidratların monosakkarittir. Doğru. Monosakkaritler birbirine kovalent bağla veya bir kovalent bağ çeşidi olan glikozit bağı ile bağlanır. Doğru. Monosakkaritlerin genel formülü CH2ON'dir. Yani hidrojen sayısı karbon ve oksijen sayısının iki katıdır. Doğru. Nükleik asitlerin yapısına karbonhidratlar bulunur. Doğru. DNA'da deoksiriboz 5 karbon şekerlerden, RNA'da ise riboz şekeri bulunmaktadır. Cevabımız burada.